Anneciğim, bu takıları dolabına koyabilirsin.
Bak oğlum, bak. Bunda var işte. Sadece bu kutu boş oğlum. Senin annen hayatında hiçbir zaman böylesine ucuz bir şey yapmadı.
Anne sana ne oldu böyle? Bunu neden yapıyorsun?
Ben durduk yere hırsızlıkla suçlanmaya katlanamam. Ara diyorum sana.
Anne seni suçlayan kim ki? Sen bu evin sahibisin.
Ben bu evin sahibiydim oğlum ama artık değilim. Artık ben, ben sadece kendi evimde bir hırsızım. O beni hırsızlıkla suçlamak için bana boş bir kutu verdi. Herkesin odasını arayacaksınız.
O hap meselesi yüzünden bile yakalandım. Burada büyük bir kolye söz konusu. Nereye saklayacağım? Hayır hayır. Önce buraya bakarlar zaten. Şuraya mı? Ah Mina, aklını kullansana. Nereye saklayacaksın?
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal yedi'de.